Evet. <laughs> Wow. Bana çarpacaktı. Ne yapayım ben?
Emre tuttun kanka. Helal lan. Hop pardon.
Ah. <laughs>
Allah değmeyeydim daha iyiydi o topa.
Ay.
Okey senden sekti.
Benden mi sekti?
Hı hı.
Ne alaka?
Hayır. Yani şöyle. Emre.
Ama kanka adam nasıl mal oldu?
Ayı gibi giriyor kanka herif. Ah, pardon.
<laughs> Adamı tutmasaydım goldü.
Nasıl, ne yaşanıyor kanka şu an ya?
İyi izle.
Hop gol.
Aa. Aa.
Kanka vur. Kanka.
Helal helal helal.
Allah. <laughs> Ağlıyordum.
Oğlum.
Ya kanka.
Yapma. Hayır. İki gol attık o kadar. Aha. Vur.
Allah. Kanka ya. Abi gerçek değil ya.